Fetih bin dört yüz elli üç İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Nijerya'da Kano eyaletinde Gabasawa bölgesinde Kurba köyündeyiz. Bugün inşallah Mine Kara e, İsmailoğlu, Cengiz Kara İsmailoğlu adına buradaki camimizin inşallah temelini atacağız.
Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innaka jami'un nas liyawmin la rayba fihi inna Allaha la
Allahu Ekber.
bin dört yüz elli üç Fetih Derneği olarak Afrika Nijer ülkesindeyiz. Gelmiş olduğumuz Kurmava köyünde e, buradaki camimizin açılışını gerçekleştirdik ve arkamda değerli bağışçımız Cengiz Mine Karaismailoğulları'nın göndermiş oldukları hem camimizi hem de su kuyumuzun açılışını gerçekleştirdik elhamdülillah. E, biraz önce de ikindi namazımızı buradaki kardeşlerimizle birlikte kıldık. E, Rabbim sizlerle bağışçılarımızdan razı olsun. Şu an sağımda ve solumda burada bekleyen küçük kardeşlerimizin de e, derslerini burada e, görecekler inşallah. Derslerini burada görecekler. Kardeşlerimizin okuyacağı Kur'an-ı Kerim derslerini, e, ilim derslerini sizlere, sevdiklerinize ve merhumlarınıza e, yazılacaktır sevabı inşallah. Rabbim sizlerle bağışçılarımızdan razı olsun. Afrika'dan selam ediyorum.
ربه والمؤمنون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.